Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. 7 derste HTML ve CSS serimizin bugün 6. dersini çekeceğiz. Geriye 2 tane konu kaldı. Flex yapısıyla bu media query'ler kaldı. Bugün Flex'ten bahsedeceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Zaten bakıldığı zaman Flex'te bir dünya şey var ve bu bir dünya şeyi ben böyle tek bir videoda anlatıp kafanızı şişirmeyeceğim, karıştırmayacağım sormak gerekirse, söylemek gerekirse. O yüzden Flex'in en temel şeylerine gireceğim ve genellikle en fazla kullandığınız şeyleri anlatacağım veya kullanacağınız şeyleri anlatacağım. Öncelikle flex nedir? Flex display olarak vermiş olduğumuz bir şey aslında, parametre CSS'te. İsterseniz şu bizim ana div'i bir göstereyim ben size. Şöyle bir HTML yapımız var. H1 başlığımız var, At Avrat yazılım yazıyor. Onun içerisinde bir main class'ımız var. Onun altında bir div, onun altında 3 tane kutumuz var şöyle. Bu kutulara CSS ile renk ve genişlik, yükseklik ayarları verdim. Keza şu dışarıdaki kutuya da aynı şekilde. Şimdi isterseniz şu dışarıdaki kutu 1'e, yani şuradaki kutuya, şuna, bu diğer 3 kutuyu kapsayan container kutumuza bir display verelim. Display flex verelim ve ne olduğunu görelim. Şuraya display flex yazıyorum ve görmüş olduğunuz gibi içindeki 3 tane kutu bir anda yan yana geldi. Flex şu için kullanılıyor arkadaşlar, şu sebeple kullanılıyor. Bildiğiniz gibi öncesinde flex yoktu ve artık şey vardı. Böyle işte position absolute'larla top, left tarzı şeylerle sürekli bir konumlandırma yapıyorduk. Ve bu artık şey oluyordu böyle. Hani mobil cihazlarda apayrı bir görüntü, desktop'ta apayrı bir görüntü oluyordu ve bu ikisini böyle bir anda uyarlamak gerekiyordu. Ve bunu yapan insana bir artı daha, yani bir fazladan bir yük bindiriyordu aslında. Flex buna istinaden çıkmış bir teknoloji, çıkmış bir parametre. Ve Flex ile konumlandırma yapmak gerçekten de aşırı kolay ve Flex'i kavradığınız zaman konumlandırmayı gözünüzde hiç büyütmüyorsunuz. Ben bu şeye ilk başladığım zamanlarda benim en zorlandığım şey konumlandırmaydı. Position'lar, relative'ler filan vesaire, absolute'ler, yani çok zorlanıyordum. Ve Flex'i öğrendiğim zaman gerçekten benim işimi dehşet kolaylaştırdı. Keza sizin de aynı şekilde işinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi buna flex vermiş olduğumuz zaman içindeki 3 kutu bir anda yan yana gelmeye başladılar. Bunların hepsinin bir yükseklik ve genişlik değerleri var. Keza bu main class'lı kutunun da, pardon, kutu 1'in de bir yükseklik ve genişlik değeri var. İsterseniz şöyle ilk olarak şundan başlayalım. Flex Direction dediğimiz özellik. Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Flex Direction, yukarıda display flex vermezsek bunları kullanamıyoruz bu arada. Flex Direction dediğimiz olay şu. Bu iki tane parametre oluyor temelde. Kolon ve satır olarak. Yani kolon ve row olarak çevirebiliriz bunları. Kolon dikey hizalama, row ise yatay hizalama. İsterseniz bir kolonu göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an burasını böyle tek bir kolon olarak aldı. Peki bunu row yaparsak ne olacak? Tahmin etmiş olduğunuz gibi satır olarak, yani ilk halindekiymiş gibi gösterecek.
Bu default'ta kolon olarak geliyor. Bunu row yapmak sizin tercihiniz. Kullanımınıza göre hangisi uygunsa onu yapabilirsiniz. Şimdilik bir kolon olarak kalsın. İleride row olarak kullanırız. Peki, yatayda ve dikeyi hallettik. Justify Content. Bu yataydaki hizalama. Mesela atıyorum display column dediniz. Şu an pardon, display row default oluyor. Column isterseniz yapıyorsunuz. Justify Content ise yataydaki hizalamayı gösteriyor arkadaşlar. Mesela şu an display center dersem, justify content center dersem bu dışarıdaki ana div'i ortalar. Ana divin ortasına gelir. Başka hangi parametreleri alıyor? Center, end dersek en sağına yapışır. Flex end de keza aynı şekilde. Bunların ufak farklılıkları var. Flex start en sol tarafa, yani divin başlangıcına yapışır. Inherit left, normal, revert right da aynı şekilde. Space around dersek aralarında belli bir miktar boşluk olur. Sağdan soldan da, yani en uçtan ve en başından da bir boşluk bırakılır. Space between dersek yine boşluk olur ama bu sefer en sağdaki ve en soldaki başlangıç ve bitiş noktalarındaki boşluğu vermez. Space evenly ise around'dan bir tık daha fazla boşluk veriyor sağ ve soldan. Justify content yatay hizalama diyebiliriz. Peki dikeyde hizalamayı nasıl yapacağız? Dikeyde hizalamayı şöyle yapacağız. Align item ile yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Baseline dersek başlangıç noktası, center ise dikeyde merkezi alıyor. End ise en aşağıyı yapıştırıyor. Flex end de keza aynı şekilde. Flex start da aynı şekilde. Aslında parametreler birebir aynı. Sadece yatay ve dikey hizalama farkı var. Justify content yatayda hizalıyor. Align item dikeyde hizalıyor. Tabii bu flex direction'ın row olduğu şeylerde geçerli. Kolon olduğu zaman bunlar tam tersi oluyor arkadaşlar. Yani bir nebze yer değiştiriyorlar gibi düşünebilirsiniz. Bu sefer de justify content dikeyde, align item ise yatayda hizalıyor. Zaten onları da göstereceğim birazdan. Align items flex start dediğimiz zaman kutunun en tepesinden sola yapışık bir şekilde, yani dikeyde en üstte hizalama yapıyor. Self end ise yine en altta. Self start ise aynı en altta. Bu şekilde parametreler alıyor arkadaşlar. Bunların hepsine girmeyeceğim parametrelerin. Birazcık da böyle sizin kurcalayarak öğrenmenizi istiyorum. Çünkü diğer türlü ben burada her türlü parametreyi anlatırsam sizin hiçbir araştırma yapmanıza, böyle ne bileyim makaleler okumanıza, blog yazılarında gezmenize, Hintli bu YouTuber'lardan video izlemenize gerek kalmaz. Ve bunları yapmadığınız zaman da emin olun gelişemiyorsunuz arkadaşlar. Diğer türlü ezbere kaçıyor yani. Başka hiçbir mantıklı açıklaması yok. Şu sayfayı bir yenileyim ben.
Tabi buna öncelikle bir flex vermemiz lazım. Şu kutu 1'e gelelim. Display flex verelim. Şimdi otomatik olarak hepsi yan yana gelecek arkadaşlar. Az evvel olduğu gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Şurayı bir tekrar yenileyelim. Şu ana kutumuzu seçtik, container'ı. Bu arada unutmayın, display flex verirken, yani bu tarz bir case ile karşılaşırsanız muhtemelen, yani çoğunlukla en üstteki container'a display flex verin. Ona göre şeyinizi yapın. Yani gidip de kutu 2'ye display vermek pek bir şey ifade etmez. Yani çok bir değişiklik olmaz. Evet, flex'imizi verdik. Şimdi geldik flex direction dediğimiz özelliğe. İki tane parametresi var temelde. Bunu söylemiştim zaten. Default olarak, yani başlangıç değeri olarak row'u alıyor her zaman. Yazmazsanız eğer kolon diye row alır sürekli. Peki kolon yazdığımızı varsayalım ve kolonu anlatalım. Kolon da satırın tam tersi, dikey bir şekilde hizalanıyor. Ve başlayalım. Justify content yazalım ilk olarak. Şu an bu herhangi bir değişiklik göremiyoruz çünkü bunlar çok, şurayı biraz uzatalım. Görmüş olduğunuz gibi. Az evvel ne demiştik? Justify content yatayda hizalama yapıyor demiştik. Ama flex direction'ı kolon yaptığımız için bu yatay dikey oldu. Yani tam tersi oluyor arkadaşlar. Yer değiştiriyorlar align item'la justify content. Justify content şu an dikey hizalama yapıyor. Align item ise yatay hizalama. Justify content flex direction'ın kolon olduğu durumlarda yine aynı parametreleri alıyor. Center, end, flex end, flex start, inherit, initial, left, normal, revert, right, space around gibi. Mesela bu boşluklu yapıyor. En alttan ve en üstten belli bir boşluk arası şey yapıyor, bırakıyor ve onları geri kalan boşlukları da aralarında eşitleyip eşit boşluklarla ayrılıyorlar. Şuraların arası eşittir arkadaşlar. Space between ise en altı ve en üstte bir tanesini yapıştırıyor. Diğer kalan boşluklarla aralarını şey yapıyor. Yani az evvelkinden farklı olarak şuradaki boşluklar kayboluyor görmüş olduğunuz gibi. Space evenly ise buradaki boşlukları bir tık daha arttırıyor. Space around'dan farklı olarak. Start, stretch gibi, stretch ne ya? Stretch gibi parametreleri alabiliyor Justify Content'te. Geldik Align Item'a. Onu da göstereyim size. Align Item az önce ne yapıyor demiştik? Yatay hizalama yapıyor. Ama Flex Direction'ı kolon verdiğimiz için şu an yatay değil. Pardon, şu an yatay ama normalde dikey hizalama yapıyor. Flex Direction kolon olunca Align Item yatay. Olmayınca Align Item dikey arkadaşlar. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Zaten yer değiştiriyorlar. Bunu kendiniz de deneme yanılma yaparak öğrenebilirsiniz. Çok zor bir şey değil.
Baseline dendiği zaman başlangıç şeyinde ana konumunda bırakır. Center denirse yatayda ortalar. End derse yatayda en sona atar. Flex start da keza aynı şekilde. Bunların farkını söylemeyeceğim. Bunları siz araştırın. Çünkü bunu da ben söylemeyeyim yani. Bunu araştırın. Sizin öğrenin, siz öğrenin. Ezbere kaçmayın arkadaşlar. Daha şey olur sizin açınızdan. Öğretici olur. Dilim dönmüyor bugün. Flex start ise yatayda en sola yapıştırır ve başlangıç noktasını alır. Bunlar da benzer şeyleri gösteriyor yine. Self end, self start'ta. Align item da bu şekilde. Peki şimdilik şöyle bir şey yapalım. Şunu ben row olarak yapıyorum. Şu an yatay hizalama. Hatta şu genişliği bir tık daha arttıralım. Bunu da bir 700 çekelim. 700 değil, 900 olsun. Tamam. Şimdi şunu kapattığım zaman zaten default değer olarak row'u yani satırı alıyor demiştik. Şimdi justify content ile bir hizalayalım bunu ortaya. Şu şekilde. Bir de align item'la ortalayalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an içinde bulunduğu container'ın en merkezine, yani merkez noktasına geldi divimiz. Tabi burada justify center yerine şu şekilde space around deyip menülerimizi, tasarımlarımızı çok rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ya bu flex yapısını öğrendiğiniz zaman işinizi gerçekten, bütün samimiyetimle söylüyorum, gerçekten aşırı kolaylaştırıyor. O yüzden kesinlikle öğrenmenizi tavsiye ederim. Hatta CSS'in bence soracak olursanız en kilit, en baba konusudur flex. Ve gerçekten de işinizi çok kolaylaştırır. Bunlar dışında temelde flex'in birçok parametresi var. Hatta şöyle göstereyim ben size. Buraya flex yazdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi bir dünya şey çıkıyor, parametre çıkıyor. Bunların hepsinin farklı bir değerleri var, farklı işlevleri var. Görmüş olduğunuz gibi mesela buradan row move verip bunları dikey ortalayabilirsiniz. Onun dışında evet, demiş olduğum gibi buraya gelip mesela örnek veriyorum. Flex yazarsanız, yazamadım. Flex yazarsanız, pardon, enterlamayın. <laughs> Flex yazın. Ve görmüş olduğunuz gibi bir dünya parametre çıkıyor. Ya aslında çok karman çorman bir konu gibi gelebilir ilk başta ama bir tık böyle temelini kavradığınız zaman gerçekten de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir konu flex. Zaten anlattığım şeyler dışında diğerleri işte flow, grow, shrink, wrap, auto, pardon auto yok. Şunlar benim anlattıklarımdan bir tık sonra gelen konular. Bunları öğrenmenizi tavsiye ederim. Tekrardan demiş olduğum gibi flex gerçekten de çok işe yarar bir konu. Hatta CSS'in en baba konusu. Demin söylemiş olduğum gibi. Deyip bu videomuzu burada bitirelim. Geriye sadece media query'ler kaldı. Muhtemelen bir dahaki derste de onu anlatırım. Sonra güzel bir web sitesi uygulaması yaparak yaptığımız, öğrenmiş olduğumuz konuları pekiştiririz arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar.